Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim vlog ve podcast kanalım. Geçelim hemen videoya. Bildiğiniz gibi Diamond Tema ve Asrın Tok dört, dört gün önce yeraltı kanalında şeriat hakkında videoda konuştular. Diamond Tema agnostik birisi ve bu videodan sonra kendisi baya bir ölüm tehditleri aldı. Genelde küçük kanallardan aldığın zaman zaten hiç kimse kafaya takmıyor, yani gülüp geçersiniz. Ama bu ölüm tehditleri baya bir büyük kanallardan geldi. İşte sana böyle yapacağız, sen nasıl peygambere hakaret edersin falan filan. Baya bir ölüm tehditleri geldi ve ondan sonra hakkında dava açıldı. Ama Asrın Tok neden hiçbir şey söylemiyor? O da bir komik yani. Kendisi libertal bir şeriatçı. İşte şeriatı falan koruyor. İşte şeriat hakkında hakkında konuşuyor. Ama bildiğiniz gibi video eğer, eğer izlerseniz çok da bilgili olduğunu sanmıyorum. Gerçekten üzüldüm bunları gördükten ve duyduktan sonra. Bu, ara, bu arada arkadaşlar bunu bildirmem lazım. Ben Türk değilim. Türkse bazı kelimelerde yanlış söylersem kusura bakmayın. Neyse hemen geçelim videoya. Hemen size olay, olayı anlatacağım. Videodan sonra baya büyük bir kanallardan ölüm tehdidi aldı ve ondan sonra hakkında soruşturma açıldı. Hatta ben e, dün e, kendisini canlı yayında izledim. İşte avukat aramış, işte büyük bir sorun yaşayabilirsin diye söylemiş. Ben de izledim ki videoyu da izledim. Yeraltı kanalında dört gün önce paylaşılmış videoyu da izledim. iki buçuk milyon falan izlenmiş. Baya bir izlendi. Baya bir popüler oldu. Hazreti Peygamber'in hayatı hakkında sorduğu zaman hiçbir şey cevap vermiyor. Bu da bir garip. Yani normalde işte Diamond Tema sadece soru soruyor. İsterseniz videoyu izleyelim.
altı yaşında bir kızla evlendiğine inanıyor musun? Sahih hadis.
Sayın hocam, orada da farklı görüşler olmakla beraber e, evlilik
Farklı bir görüş ben bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi videoda sadece soru soruyor. Hazreti Peygamber'in Ayşe Hanım'la işte bu hareketini onaylıyor musun diye soruyor zaten. Gördüğünüz gibi. Adam sadece sunduğu bilgi de gerçekten kaynağı belli. Nereden söylediği belli. Kendisinden uydurmuyor. Ama buna rağmen neden böyle bir haksızlığa uğruyor ben bile şaşırıyorum. Yani ben bir Türk, ben Türk değilim ama kenardan olaylara bakıyorum. Yani gerçekten çok berbat durum şu anda. Herkes şu anda bunu koş, konuşuyor. Twitter'da, YouTube, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta şu anda çok popüler oldu bu konu. Gerçekten de Türkiye'de Böyle bir şeyin olması çok üzücü. Ben Türkiye'de de oldum. Türkiye'de de yaşadım. Ama böyle olaylar olduğu zaman gerçekten insanlar artık bir daha düşünmeye başlıyor. Durumu özetlersek arkadaşlar, Diamond Tema sadece olan bir bilgiyi verdiği için hakkında soruşturma açıldı. Yani durum bu. Bakalım ne olacak. Onun yalnız olmadığını söylemek istiyorum. Kendisini severek izliyorum. Gerçekten çok iyi bir iyi bir insan olduğunu düşünüyorum ve arkasındayız. Bunu konuşmamız lazım. Bunu duyurmamız lazım. Yeni bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.